Günaydın. BIST 100 endeksi dünkü işlemlerde 9588-9788 bandında hareket ederek günü 9624 puandan tamamladı. İşlem hacmi 77,4 milyar TL olarak gerçekleşti. Dünkü işlemlerde sanayi endeksi %1, bankacılık endeksi %1,73 değer kaybetti. Endekse puan bazlı en çok katkıyı BİMAŞ, Turkcell, Borusan sağlarken Akbank, Türk Hava Yolları, Coca-Cola endeksi baskılayan tarafta yer aldı. Son 6 haftadır 9500-10.200 bandında hareket ederek dün gelen satışlarla alt banda yakın kapanış gerçekleştiren BIST 100 endeksinde güne yatay yönde başlanmasını beklemekteyiz. 9700-9800 direnç bölgesi üzerinde seviyeler endeksteki alçalan hareketin yukarı yönde aşılması için önem arz etmektedir. Bu bölge üzerinde ise 9930 orta vadeli yön açısından önemli direnç noktasını oluşturmaktadır. Olası geri çekilmelerde ise 9600 ve 9523 destekleri izlenebilir. Bu bölge aşağısında endekste dip arayışı 9200'e kadar devam edebilir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde takip edilecek olan TÜFE verisi öncesinde endekste dalgalı bir seyir görülebilir. Küresel piyasalarda bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verileri, yurt içinde ise ticaret satış hacim endeksi ile ciro endeksi takip edilecek. Teknik takip listemizde yer alan hisseler Aselsan, Migros, Tümosan ve TAV Havalimanları. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.